Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Asaf Durakovic'in Kerbela Destanı kitabı. Kerbela şehitlerinin anısına. Prolog. Ey dünyanın şaşası, bir kelebek ömrü kadar kısadır ömrün. Ey zalimin eli, bilmezsin ne kadar aciz ve nakıstır gücün. Ey kralların ve tekmil iktidar sahiplerinin erki! Çöküşünüzü gözlüyor kum saatinin sabırla akan taneleri. O altınlarınız ve kılıçlarınız kısa bir anlığına parlasa da, ordularınız karınca sürülerinden daha kudretli değil aslında. Yalvarırım yol göster elime kadiri mutlak yaratanım. Göster ki çöl kumlarının örttüğü sayfaları bir bir açayım. Zayi olmaz o çölde şehit düşenlerin kanı, yenik düşmez zamana. Yer ile yaksan olmaz orada hakikat ve şeref, dimdik kalır ayakta. Yüce Rabbim benden rahmetini esirgeme ki Fırat'ın kıyısında kanla yazılan o tarih yeniden vücut bulsun dimağımda. Yolculuğumuz uzanacak dikenlerden ta gökteki yıldızlara. İman denen alemi 10 günde dolaşacağız bir baştan bir başa. Mekke'den çıkacak ve yol alacağız kızgın kumlarda. Yanık sinelerden geçip Kufe'ye varmak için sonunda. Gideceğiz Ademoğlu kaderini elleriyle yoğurur sanan erk ile. O erkin karşısına dikilen hakikatin cenk ettiği o menzile. Zaferleri uzun sürmese de hainler de muzaffer olur bu hayatta. Ehli hakikat acı çekebilir. Masumlar da mağlup olabilir pekala. Öyle ki dönüp durur ve günaha batmışları ödüllendirirken dünya, kimi zaman adalet yokmuş gibi gelir bunu gören insana. Ne var ki sormayacağım şeref ve ihanete dair tek bir soru daha. Zira bilirim ki hikmetinden sual olunmaz senin haşa. Ama naziktir ve kolay kırılır kalplerimiz. Beni Adem'iz zira. Affet gözyaşlarımı ve içimdeki öfkeyi, kabaran dalga dalga. Taş olsa dayanamaz o masumların hala kanayan yarasına. Zayıf yaratılışlı insan nasıl katlansın böyle bir acıya? Masumların feryat figan ağlayışları, inleyişleri ve haykırışlarıyla, kayalar ve kumlar, hatta arş-ı âlâ bile titrerken hala. Hatemül Enbiya'nın hanesi çölün kumlarına karışmış olsa da, görkemli bir ışık içre ebediyen duracak dimdik ayakta. Yükselip günahkar dünyanın üzerinde ağacak hep yıldızlara. Yükselip mülkün ve servetin üzerinde şifa olacak yaralara. Resulullah'ın ehli beyti ve Hüseyin'in kanı aşkına sonsuz acı içinde kıvranan yaralı yürekler bulacak deva.
Hamd ancak sanadır ey yüce Halık ve Maliki her iki cihanın. Selamın üzerine olsun senin yoluna baş koyan o safi ruhların. Her sene Muharrem ayında bizler selam ederiz o canlara. Tilavet edip Kur'an-ı Kerim'in 30 cüzünü o mübarek ayda. Ey aziz okur, sen de tazim et şehit düşenleri Hüseyin'in cihadında. Tilavet ederek Kur'an-ı Kerim'den üçer cüz 10 gün boyunca. 1. Gün. Kufe'den yola çıkan atlılar Mekke'ye vardılar uçarcasına. Kuma bulanmış nice zorlu gün ve geceyi aştıktan sonra. Yanlarındaki heybeleri dolup taşıyordu tomar tomar mektupla. Kufeliler bizi rehbersiz koyma diye yazmışlardı İmam-ı Zeman'a. Diyorlardı ey İbni Resulullah, duy yakarışımızı Allah aşkına. Başa gelenlere dayanacak takatimiz kalmadı gayrı bir an daha. Ey Hüseyin, sevgili peygamberimizin kurretül ayni. Sen Harem-i Şerif'te, biz Kufe'de, senden o kadar uzağız ki yalvarırız gel ilimize ve çevir İslam'ın güneşine yüzlerimizi. Gözümüz yollarda, niyaz ve selam ile beklemekteyiz Kufe'de seni. Ne olur okurken yazdığımız binlerce mektuptan her birini, işit emrimiz olman dileğiyle titreyen kalplerimizin sesini. Şam'daki saray dinin binasını viran eylemede, Yezid altın ve haramdan tahtına kurulmuş zulüm etmede. Ey nuru peygamberimizin mübarek gözlerinin, biliriz ki Müslümanların feryadına sağır kalamaz kalbin. Teminatıdır sadakatimizin sana yolladığımız bu mektuplar. Rehberimiz olup bizi dalalet yolundan sırat-ı müstakime çıkar. Selamınızı alıyorum diye yazdı Hüseyin cevabında. Bana duyduğunuz güvene istinaden ve âli makamım adına. Ve ben de gönderiyorum selamlarımı siz Küfelilere diye yazıp teslim etti mektubu yürekli Müslim bin Akil'e. Hüseyin'in en güvendiği dostu bizzat şahit olacaktı o beldede. Küfelilerin altına imza attı hakperestlik ve sadakat ahdine. Kufeliler ki peş peşe gönderdikleri mektuplarda yazmışlardı defaatle. Şam'a zahirde, Mekke ise yürekten bağlıyız diye. Demişlerdi, Ehl-i Beyt'in imamet hakkı elbette bakidir daima ve Yezid'in gücü asla yetmez böyle bir hakka el koymaya. İsterse bütün ordusunu donatsın çelikten zırhlarla, imanımızı da irademizi de zayıflatamaz asla ve kat'a. Hatemül Enbiya'nın torunu Fatıma ile Ali'nin oğlu Hüseyin, Emirül Müminin olup başımıza geçmek en tabii hakkın senin. Hazırız baş koymaya Ehli Beyt, nam efradı, mutahharatın yoluna, vasıl olmak için her daim müstakim olan o sırata.
Hüseyin ise cevaben şöyle demişti. Dostum Müslim bin Akil ile Mekke'den selamlarımı gönderiyorum, beni davet eden sizlere. Akil'in atının arkasında bıraktığı toz bulutu daha çökmemişti ki, Muharrem arifesinde Mekke'ye bir misafir geldi. Gelen Hüseyin'in aziz dostlarından Abdullah bin Abbas idi. Mektuplardan haberdardı ve diliyordu imamı ikaz etmeyi. Abdullah büyük bir hürmet ile selamladıktan sonra Hüseyin'i, "Ey sen, Resulullah'ın bize emaneti" diyerek söze girdi. Mekke'den ayrılıp da bizleri zulmete mahkum etme. Iraklıları iyi tanırım ben. Allah aşkına kulak ver sözlerime. Kaldım onların Ali Murtaza'ya etmediği eza cefa. Allah'ın selamı üzerine olsun. Neler etmediler şerefli babana. Ona verdikleri yemini bozan aynı Küfeliler değil miydi? Zehirli bir kılıçla babanın canını alan onların ta kendileriydi. Sonra ağabeyini Hasanül Mücteba'yı getir hatırına. Meşhum ve hain Şam'ın emriyle zehir içirilmemiş miydi ona? Yemine sadakat nedir bir haber olan bu insanlar? Keskin kılıçlarını gül yapraklarının altında saklarlar. Burada kal, kurban olayım ya imam, bizi arkanda bırakma. Kabe'den ayrılıp da açma sinemizde derin bir yara. Ey Abdullah, dedi Hüseyin, bugün bir mektup geçti elime. Halk öylesine bağrına basmış ki Müslüm'ü Küfe ilinde. Daha çok hürmet edemezlermiş öz kardeşlerine bile. Ve Ehl-i Beyt'e besledikleri muhabbeti ifade etmişler defaatle. Hem söz namustur ve ben de söz verdim Küfelilere. O şehre gitmek boynumun borcudur işte bu sebeple. Hüseyin'in sözlerine şu sözlerle karşılık verdi Abdullah. Küfe hala Yezid'in hakimiyetinde ya İbni Resulullah. Madem gideceksin değil mi makul olan biraz beklemek. O melun tahtından düşünceye ve yerinde yerler esinceye dek. Bırak Küfeliler Müslim bin Akil'e biat etsinler gıyabında. Müslim önderlik etsin onlara bir süre senin yokluğunda. Şayet Yezid devrilmez ama dönerse Küfeliler ikrardan, yeminlerini bozarlarsa korkup Yezid'in gazabından. Bir anda bulursun kendini yüzüstü bırakılmış ve bir başına hem de emin belde Mekke'den fersah fersah uzak bir diyarda. Hüseyin dedi, İstihareye yatıp düşeceğim bir işaretin peşine ve nihai kararımı sana bildireceğim şafak vaktinde. Abdullah bin Abbas çadırından henüz ayrılmıştı ki yüksekçe bir rafa uzanıp aldı eline Hüseyin Kur'an-ı Kerim'i. Rastgele açtığı sayfada yazılıydı şu ayet. Kullu nefsin zayikatul mevt. Ayette buyurulduğu üzere her canlı ölümü tadacaktı. Hüseyin'in gözüne ilişen ilk ayet işte buydu açtığında Kur'an'ı.
Bu ayeti kerimeyi mütakip okuduğu bir sonrakine. Bu ayet innama tuveffevne ucurekum yevmel kıyame idi. Sonra kapadı kutsal kitabı ve yumdu gözlerini ve sadakallahul azim ve sadaka Resulullah diye iç geçirdi. Musaftaki ayetlerin de apacık tasdik ettiği gibi Kufe'ye uzanan yolda üzerinde şehit düşecekleri. Bu ayetler şerh ediyor bir zaman gördüğüm sahih bir rüyayı. Şimdi daha iyi anlıyorum dedemin rüyamda söylediklerinin manasını. Önceleri sırlarla dolu olan rüyam işte şimdi kavuştu berraklığa. Anlıyorum ki az kaldı can bülbülün ten kafesinden uçmasına. Allah'ın yazdığının üzerinde hiçbir kul oynatabilir mi kalem? Odur daima en son ve en mükemmel sözü söyleyen. Tutarak verdiği sözü Abdullah bin Abbas'a, ertesi gün şafak sökerken buluştu Hüseyin onunla. Dedi, dün gece ya Abdullah verdim nihai kararımı. Kufe'ye yapacağım yolculuğu ertelememin yok imkanı. Bu yolculuğun Allah'ın emri olduğunu Yüce Kur'an söyledi bana. Allah'ın Resulü de tasdik etti bu emri girerek rüyama. Yezid'in niyetinin elbette farkındayım ben de. Nereye gidersem gideyim, öcünü almak için düşecek peşime. Gel gör ki Kabe'de kan akmasına zinhar etmem müsaade. Zira Beytullah'ın kutsallığına halel getirmek yakışmaz özüme. Kan ve gözyaşı selinin yatağını çevireceğim başka yöne. Allah'ın mukaddes evi çamura bulanıp kirlenmesin diye. Abdullah dedi, diyeceğim şu ki ya Resulzade İmam, madem kararını verdin, ben asla buna karşı çıkamam. Ama kesin kes kararlıysan Mekke'den ayrılmaya, en azından git Yemen'e, Ehli Beyt'e sadık kalan Hemedan'a. Resulullah'a olan bağlılıkları namına ve tevhid aşkına, Yemenli yiğit cengaverler Yezidleri yaklaştırmazlar yanına. Ey aziz dostum Abdullah, ben vakıfım gizli sırlara ve bu sırların aksine hareket etmek haram kılınmıştır bana. Ne olur sorma daha fazla soru, dostluğumuzun hatırına ve sen sen ol, yola çıkmamı engellemeye çalışma. Zira gaybi bir sır vardı nüfus edemediğim manasına. Gördüğüm rüyada işte o sırrın manası aşikar edildi bana. Ey Abdullah, evvel ve ahir olandır bu sırrın kaynağı. Korkum yoktur susuzluktan, ben bu sırrın manasına mazhar olalı. İçim ferah yüce Rabbim yüreğime bu manayı ilham ettiğinden beri hiçbir şüphe ahdimden ve sözümden döndüremez beni. Bunları işitince ben de Yesrib'de sana katılmak isterim dedi Abdullah. Seninle omuz omuza cihad edip şehit olmak nasip olur bana inşallah.
Gözleri dolu dolu ayrıldı Abdullah Hüseyin'in çadırından. Birbirlerinin peşi sıra misafirler sükûn etti onun ardından. İmamın diğer kardeşi olan Muhammed bin Hanefiye'yi aslan yürekli Abdullah bin Ömer takip etti. Onun ardından ise Abdullah bin Zübeyir çadıra girdi. Hepsinin dileği Hüseyin'in yolculuğunu ertelemesiydi. Hüseyin cevaben üçüne birden hitap ederek şöyle dedi. Çok sevgili kardeşim ve mümin kardeşlerim, dinleyin beni. Geçen gece öylesine muazzam bir rüya gördüm ki, rüyama aziz dedem Muhammed Aleyhisselam girdi. Ben ona, o da bana baktı bir süre. Sonra şöyle dedi hüzünlü bir sesle. Sakın ola erteleme maksudunu. Bir an evvel git Kufe'ye. Cenab-ı Hak görmek istiyor seni cihat meydanında ve o meydanda şehadet sırrına ermeni boyanıp al kanlara. Ben hayattayken kemale erdirdi İslam'ın müdafisi sensin şimdi. Tahkiki iman ve sadakatin sende tecessüm etmesidir Rabbimin dileği. Ey Hüseyin, bu dünyayı terk ederken ızdıraplar içinde, vakarla dimdik dur ve korkudan eser bırakma yüreğinde. O büyük ve mukadder günü bütün melekler gözlemekte. Sabır, cesaret ve kuvvet senden bir an olsun esirgenmesin diye. O günde hepsi dua edecek senin için takdir ve sitayiş ile ve bütün melekler sonsuza dek lanet edecek o ezeli şerre ki tüm insanlığı hidayet yolundan saptırmak niyetiyle beklemektedir karşına çıkmayı ilk kün emrinden bugüne. Bu sözleri derin bir sessizlik izledi. İşitilmedi tek bir kelime. Misafirler şu ayeti zikrettiler bu sözler üstüne söz söylemek yerine. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Sonra dediler, sana yola çıkma demeyeceğiz bir daha, yemin olsun. Ama yolun üzerinde pusu kurmuş bekleyen ızdırap ve savaşlardan aileni uzak tutacağına dair söz ver bize en azından. Hüseyin tebessüm ederek dedi ki, dedem Resulullah rüyamda tüm ehli beytin kendini feda etmesi gerektiğini söyledi bana. Ailem de benim kadar ızdırap çekecek ve al kana boyanacaksa sebebi büyük bir ibret vermektir bütün insanoğluna. O insanoğlu ki kayıtsızdır gözyaşına, feryada, açlığa ve susuzluğa. Ama bugün sonda kalanlar bir gün elbet geçecektir başa. Hicretten sonra 60 yılında Zilhicce ayının 10. gününde Müslim bin Akil Kufe'de vasıl oldu şehadet mertebesine. Hicretten sonra 61'de Muharrem ayının ilk gününde ise Hüseyin'in kervanı düştü yola gitmek için şehri Kufe'ye. Allah Resulü'nün ailesi hiç vakit kaybetmeden kaderine yürümek niyetindeydi geçerek kızgın çöllerden.
Hicaz'ın dört bir tarafından gelmişti insan kalabalığı. Gözyaşlarına boğulmuştu kadını, erkeği, genci ve yaşlısı. Ruhlar gökten tekbir getirerek seyrediyordu onları. Arş da titreşiyordu sesleri ulurlarken yüce Allah'ı. Zeminde ise kuruldu sessiz gözyaşları arasında Ehli Beyt'in çadırları. Bu ilk istirahatte rahat yüzü görülmeyeceğinin herkes farkındaydı. Hicazlılarla vedalaşıp yola çıkacakları yere gelince İmam Hüseyin bir tümseyin üzerinden seslendi Mekkelilere. Dedi, bugün çıkıyorum dönüşü olmayan uzun bir yolculuğa. Gidiyorum yerde kumun, gökte güneşin kavurduğu savaş meydanlarına. Olup bitecekleri bildiğimden size tavsiyem odur ki kalın burada. Kalkışmayın hiç harem-i şerifin güvenli kollarından ayrılmaya. Her kim ki kadem basar alem-i şerifimin altına, kabul eder elveda demeyi hayatına ve tüm sahip olduklarına. Her kime zül gelirse bırakmak servetini, ailesini ve işini gücünü ardında. Evvel emirde dönsün geriye, o kimse yol yakınken daha. Evine geri dönenlere şimdiden helal ediyorum hakkımı. Kervanıma katılanlarsa bilmeliler pek yakında ölümü tadacaklarını.